Selamünaleyküm arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yine karşınızdayız. Aracımız şu an bitti. Yürüyü konumda. Şu an araca ben pasta cila yapacağım. Ama ondan öncesinde söyleyeyim. Ön tamponu ben bu taraf hasarlı olduğu için değiştirmek zorunda kaldım. Bu daha tam düzgün oturuyor. Tamponlar tam hizasını tam denk geldi. Sislerini falan taktım. Her şeyimiz aktif çalışıyor şu an. Bir sileceğimiz ve ön panjur amblemimiz yok. Amblemi aldım ben. Tam yerine oturmadığı için takmadım üstüne. Zaten ön kaputumuzun şurası bozuk olduğu için burayı boyanmadan önce takmak istemedim. Tamponumuz boyanacak zaten. Çamurlukları falan bir pastacıdan sonra kontrol edeceğim. Şu çizikler gitmezse ya da görüntü çok kötü olursa boyatmayı düşünüyorum. Ama gerisi orijinal olduğu için, hatasız olduğu için boyatmayacağım. Şuralara birazcık zımpara geçtim ben daha öncesinde dün. Yanık olduğu için aracımız üzerinde iz var. Şöyle zaten renk farkı var şuralarda. Bunlardan önce ben arabayı komple bir zımpara yapıyorum şu an. Zımparamızı göstereyim size. Şöyle bir zımparam var arkadaşlar benim. Bunları ben bir iki gün önceden zımparayı suya attım. Birazcık erisin açılsın diye. Kaç numara olduğunu göstereyim. 2000 numara. 2000 kum zımparamız var. Bunu suyla parlaklığını alana kadar, şuradaki parlaklığını alana kadar, matlaştırana kadar zımpara yapıyoruz. Şuraların her yerini. Tabii çok derine girmemek kaydıyla yapmamız gerekiyor. Derine girersek boyamız çıkar. Sadece şaşılır ve arası da paslanma yapar arkadaşlar. Ben şimdilik zaten yaptım birazcık. Biraz daha yapmayı düşünüyorum. Tam inmeyi düşünüyorum. Şurada portakal görüntüsü var şuralarda. Telefon gösteriyor mu? Göstermiyor. Ama gözle baktığımız zaman bir portakallaşma var. Burası boyandığı için şu kısım. O yüzden ben birazcık portakallaşmayı almayı düşünüyorum. Şuradan zaten belki görünür. Öyle yapınca görünüyor boyanın üzerindeki portakallaşma. Onları sıfıra kadar indireceğim. Sonrasında pasta makinemiz var. Şöyle bir tane makinemiz var. Polish makinemiz. Bir tane cila polishimiz var orada. Ben pasta cilasını aldım aracın. Pastamız burada olması lazım. Neyse gösteririm birazdan. Onları yaptıktan sonra arkadaşlar bir pasta deneyeceğiz bakalım. Nasıl olacak sonrasında. Tabi tamponumuz farklı çıkma olduğu için gri ama çok güzel tampon. Tam yerine oturdu böyle, her şey hatları düzgün. Şunun altında fitil var arkadaşlar.
Fitili ben şu maske pasta yaparken siyah yerlerimi bantlamayı düşünüyorum. Bantlamazsanız arkadaşlar buralar çok kötü olur. Eğer değerse bunları çıkarmak zor olacak. O yüzden şu fitiller de olsun, şu kapı fitilleri olsun, siyah yerleri ben bantlayacağım. Bant da aldım yanıma. Şuralarda çıkmıyor. Pütürlü yüzeylerden çıkmıyor pastalar. Neyse ben fazla uzatmadan direkt zımpara yapmaya başlayayım. Başladıktan sonra çekerim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, zımparayı bitirdim. Şöyle matlaştırdım boyayı birazcık. Flaş açık olduğu için tam belli olmuyor ama elinizi sürdüğünüz zaman pürüzsüz bir yüzey karşılıyor sizi. Şöyle baktığımız zaman birazcık mat görünmesi gerekiyor. Bakayım telefona görünen yer. Şurası görünüyor mu? Burası mat aslında arkadaşlar. Parlak değil. Şöyle benek benek zımpara izlerimiz var. Şöyle görünüyordur büyük ihtimal şuralarda falan şöyle matlaşmalar var. Tavanımızda da matlaşmalar var. Şimdi arkadaşlar bizim pastamız bu. C3. Bu da cilamız arkadaşlar. Bu da maskeleme bandımız arkadaşlar. Şu kısımları genelde kapı açarak yaparım ama bantlayacağım şimdi. Şu siyah yerlerini. Buraya pasta değmemesi için. Pasta değerse oralar kalır arkadaşlar. Onları çıkaramayız. O yüzden şu fitilleri dahi bantlayacağım şimdi. Antenimizi de bantlamayı düşünüyorum. Boyaya hazırlık gibi ama sadece pasta için bu. Evet arkadaşlar, şimdi pastaya başlıyoruz. Bu bizim aldığımız pasta. Şöyle biraz kapıya, biraz da makineye. Ben tabi bol kullanıyorum birazcık. Ne olur ne olmaz diye. Böyle birazcık dağıtıyoruz. Dağıttıktan sonra yavaş yavaş başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, bir kapı bu kadar. Bakalım fark görünüyor mu? Arka kapı hala mat görünüyor. Ön kapı bebeğim gibi oldu. Pürüzsüz bir yüzey. Biraz uğraştırıyor fakat değecek gibi. Biraz da uğraşmam gerekiyor. Bu arkadaşlar, benim ilk defa pasta yapıyorum bu arabaya. Yani daha önce de bir arabaya pasta yapmıştım, yok. O yüzden bilmediğim için yapıyorum böyle. Hem öğrenme amaçlı hem de kendimi geliştirme amaçlı yapıyorum bunu. Umarım olur. Neyse, ben arabayı bu kadar uzun süre tutmayayım videoyu. Arabayı bitirmeye çalışayım. Bitirdikten sonra bir video daha yaparım. Evet arkadaşlar, pasta cila bitti. Bayağı uğraştım bununla. Şöyle aracımız ayna gibi oldu. Ön taraflardaki çizginin çoğu gitti. Elinizi sürdüğünüz zaman pürüzsüz bir yüzey sizi karşılıyor. Bayağı güzel oldu. Bayağı da uğraştırdı. Aşağı yukarı 3 saattir araçla uğraşım, zımparası hariç. Bu arada Facebook'tan arkadaşlar da bunu gönderdiler. Size takip edebilirsiniz. Güzel araçlar var orada. Bayağı güzel, ayna gibi parladı. Bu arada aracımız yanık olduğu için boyanın üzerinde izler vardı. Ben o yüzden zımpara yaptım arabaya. Yoksa gerek yok. Normalde de pastayla cilayla da parlıyor aracınız. Motor için de temizledim. Ama çok temizleyemedim fazla. Çünkü bazı şeyler var, eksiklerimiz var. Bu arada amblemimiz falan var.
Şöyle motor açımız böyle. Filtre kutusu var arkadaşlar. Ama alt ayağı olmadığı için onu takmadım. Şöyle bir eski boğazımız var, üstünde sensörümüz var. Onu taktım. Ön ızgaramızı komple bulduk. İkinci kat ön ızgarası var arkada. Evet arkadaşlar, kapatalım. Burada fitil var demiştim, siyah, o yüzden böyle görünüyor. Boşluk yok orada aslında. Bir tek kaputun bozuk olan kısmı burası. Burayı devam sprey boyayla boyamıştım, görüntü kötü olmasın diye. Uzaklaşınca belli olmuyor. Öteki taraftaki noktalarda çizikler arkadaşlar. Küçük bir nokta dokunuşlar yapmışlar. Amblemimiz var, alt panjurumuz var. Sadece tampon çeki demiri kapaklarımız yok. Sislerimiz falan hepsi aktif. Hatta açalım bir. Aracımız sıkılaşıyor durumda. Aşağı yukarı bir haftadır ben bu araca biniyorum arkadaşlar. Şuradan farlarımızı yakalım. Ön arka far, sinyal. Hatta uzunları da yakalım. Uzunlarımız, sinyallerimiz, sislerimiz, merceklerimiz hepsi çalışıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Aynalarımız. Aynı şekilde sol taraf. Aynamız çalışıyor. Arka sinyalimiz. Parkımız yanıyor. Burada sinyalimiz, parkımız yanıyor. Burada da sis lambası yanıyor. Plaka lambalarımız yanıyor arkadaşlar. Gayet güzel oldu arabanın üstü falan. Pürüzsüz bir şey oldu. Mesela şu an geride. Aracımız gidiyor. İleri. İleride gidiyor. Teybimiz, her şeyimiz çalışıyor. Kapalı mekanda olduğumuz için kapatalım kontağımızı. Teybimizi açalım. Teybimiz de çalışıyor. Şöyle sesini kısalım. Bu işaret teybini söktükten sonra geldi arkadaşlar.
Şöyle.
Yalanı bırak.
Güzel şeyler var. Görüntü aslında hiçbir şey yok. Televizyonu var. Önemli var. Her şey var. AUX. Görüntü aktarma da var arkadaşlar. Ama teybin dış kısmı yanık olduğu için ve ekran tam net olmadığı için bu şekilde görünüyor. Radyosu zaten böyle geçiyor. USB'si var, DVD'si var, SD kart, DVD okuyucusu burada, navigasyonu burada. Buradan şarkı geçişleri var. Baya güzel, hızlı aslında. Dokunmatik falan gayet güzel. Yabancı şarkılar falan var. Gayet güzel. Kontağı kapatınca gidiyor. Tamamen lambamız çalışıyor. Bir güneş ışıklarımız yok arkadaşlar araç içinde. Güneş ışıkları da aldım. Fakat ayakları kırık olduğu için takmadım. Ama gidişi gayet güzel. Otomatik olmasına rağmen bayağı hızlı, seri atak. Bayağı hoşuma gitti bu araç. Bu araçla ilgili planlarım daha bitmedi arkadaşlar. Bayağı işlem yapacağım bu arabayla. Umarım takipte kalırsınız ve bana her like'da destek olursunuz arkadaşlar. Teşekkür ederim şimdiden beğenileriniz için. Kanalıma abone olmayı unutmayın.